Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Surge'ün şovunu yapacağız. 2000 kupa oldum da. İşte böyle gördüğünüz gibi 2000 kupayım. İşte Surge'ün şovu. Surge'ü alacağım dedim ve alıyorum. Al. Aldım. Al. Al. Aldım. Geliyor Surge. Ve geldi. Surge'ümüz de geldi. O zaman çıkalım. Kromatiklerden Surge'ümüz geldi. Ve yeniden 420 kroma kredi kaldı. Ondan sonra Gale'ı açacağım. Neyse. Gale de güzel. Aslında. Neyse. O zaman ben Surge'ümü alayım. Azıcık yükselteyim şimdi. Azıcık daha. 7 olsun. Tamam. Ben de 7 iyi. Tamam. Tamam biliyoruz. Bunları alıyorum, biliyorum. Evet. Surge'ün bir aksesuarını açayım. Surge level'lerini aşırı yapar ve 10 saniyelerini seviyesini bir arttırır. Bu. Surge aldığın Surge... Tamam. Ben bunu alıyorum. Surge'ün aksesuarı olarak. Tamam. Aldım. Ve o zaman dur, Surge'ü seçmeyi unuttuk. O zaman Surge'le tek hesaplaşmada şovumuz başlasın. Arkadaşlar hesaplaşmadayız ve Colette'in üstüne atladık. Ve gel bakayım Colette. Ve aldık. Surge'ün gücünü onda gösteriyoruz. O zaman tekrar oynatışımıza basalım. Arkadaşlar şu an hesaplaşmadayız. Sonuncu adamı arıyoruz. Neredesin bakayım sonuncu adam? Sonuncu adam. Hadi çık bak, bizi uğraştırma. Tamam mı? Bizi uğraştırma. Sonuçta kaybedeceksin. Yüklerin olduğu yerde mi acaba? Ölmüş zaten o. Neyse. O zaman girelim tekrar oynaya basalım. Arkadaşlar hesaplaşmadayız. Sonuncu adamı arıyoruz. Yani bakalım nerede sonuncu adam? Sonuncu adam. Sonuncu adam bak bizi kızdırma. Hadi ya bir çık etrafı. Ya öleceksin ya alacaksın. Bu kadar basit.
Ne, sen de mi alanı girdin? Yoksa saklanıyor mu? Sanki şurada bir şey gördüm. Ah, gördüm. Arti. Demek ki sen misin Arti? Gel buraya. Arti Marti dinlemez Surge. Hemen alır. Neyse. Bu maçı size göstermeyi düşünüyorum. O zaman maçımız başlasın. Tamam, başladı maç. Gel buraya adam. Ha, aldık. Bu kadar basitti. Ha, öl. Ha, işte bu. İşte bir pro adamız. Pro adam biziz. Şurada bir bibimin sakızını gördüm. Bibi'nin sakızını gördüm sanki. Bunu şu an bastık gaza bayağı bir hızlandık. Gel buraya. Ha, son seviyedeyiz de. Oğlum hepsi de bir olmuş. Gel buraya. Gel buraya Frank. Hı. Gel buraya. Hiçbir yere kaçamazsın. Sen de Bibi. Aynı şekilde sen de Bibi. Sıkıştın orada. Heh, öldü. İşte bu kadar basitti. O zaman tekrar oyna tuşumuzu basalım. Arkadaşlar hesaplaşmadayız. Sonuncu adam arıyoruz. Neredesin sonuncu adam? Sonuncu adam. Neredesin? Bak bizi uğraştırma. Sonuncu adam neredesin? Acaba seviye mi atladı? Gel buraya. Heh, şimdi atlarız diye düşündüm zaten. O zaman 10 kupamız daha gelsin. Ve adamları bir güzel Surge'ün ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar şu an hesaplaşmadayız. Ve sonuncu adam da bu. Ve aldık bunu da. Gerçi kendisi alanda öldü.
Ve Surge'ümüzün şovunu devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar şu an 3 kişi var. Ve şu 8 biti de alalım. Şu an hesaplaşmaya kaldık. Şu yük var. Bir tane bir yük var. Bunu alalım. Bir de şu tareti de alalım. O zaman gidelim. Nerede ya bu sonuncu adam? Gördüm. Gel buraya. Öldü. Bu kadar basit bir nokta. O zaman devam edelim. Bu maçı size göstereceğim. Ve arkadaşlar az önce Barley'i çok güzel bir şekilde aldık. O zaman diğer adamı da alalım. Ha, adamların içinden geçen de yaparız böyle. Bu arada arkadaşlar son videoların devamını istiyorsanız daha da fazla like atın. Ve Fang. Gel buraya Fang. Beleş yük kırdık da. Heh, gel. Fazla kaçamadım biraz gücü. Fazla gücü kaçamadım. Gel buraya, gel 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 gel. Fazla kaçamayacaksın. Ve öldü. Surge'ün gücünü gösteririz. Surge'ü sevenler arkadaşlar videoyu beğenip abone olsun bu arada. Neyse o zaman devam edelim. Arkadaşlar şu an hesaplaşmadayız. Sonuncu adam Tick. Ve havada kazandık lan. Lan ne oldu? Oğlum az önce öyle bir şey oldu ki. Ne oldu lan az önce? Havada öyle bir durduk ki sanki devmiş gibi. Surge o kadar güçlüdür ki. Bu kadar da tahmin etmedim gücünü. Arkadaşlar Surge'ün gücüne hakim olamadım. Yanlışlıkla hesaplaşmada açamadım. Surge o kadar çok güçlü ki hesaplaşmada açamadım. Surge'ü aslında ben seviyorum. Arkadaşlar şu an hesaplaşmadayız yine. Surge o kadar güçlü ki adamlardan yargı dağıttı. Surge'ün gücünü küçümsemeyin. Surge bayağı bir güçlü bir karakter. Sonuncu adam neredesin? Sen de mi gaz öleceksin? Gördüm. Şimdi seni gördüm. Gel o zaman. Metalmiş bu da sonuncu adamı. Oğlum git.
Ha. O zaman bu tur da tamamlandı. Surge olması aslında çok eğlenceli. Adamların içinden yargıda atıp duruyor. Arkadaşlar şu an 4 kişi var. Ve biz adamları bekliyoruz. Allah. Kaç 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 kaç. Ayı ben peşimi bırak. Ayı gibi adamsın zaten sen de. Ve aksesuar. İşte bu. Nita'nın yalnız 9 yükü vardı. Bize ne? Surge daha güçlüdür. Değil mi arkadaşlar? Surge işte bundan bile daha da güçlüdür. Arkadaşlar şu an hesaplaşmadayız. Gel buraya Primo. Lan öldük. Neyse. En azından çok güzel emekler verdik. Surge'ün şovu o zaman devam etsin. Arkadaşlar şu an hesaplaşmadayız. Ve sonuncu adamı arıyoruz. Sonuncu adam. Hemen çık bence ya. Bizi boşu boşuna uğraştırma. Bizi boşu boşuna uğraştırma ya sonuncu adam. Sonuncu adam hadi ya. Çıkıver. Karşımıza çıkıver. Ya nerede bu sonuncu adam? Heh gördüm. 3 yük var ama karakter bu. Bul. Bul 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 bul. Ve Surge var ya, çok efsane bir karakter ya. O kadar efsane ki bu maçı size göstereceğim arkadaşlar. O zaman maçımıza alsın oyun. Oyundayız. Buradaki adamı görmedik. Heh, gel buraya. Gel. Heh. İşte böyle. Böyle öleceksin. Ölmesin bil. Kemikleri kıralım. Ha, şu yükleri toparlayalım. Sen de gel. Bir atış daha. Ha, tamam. Şimdi Ha, sonuncu adam. Gel buraya. Bayağı bir iyi gittik lan. Surge'ün gücü var ya. Bundan bile daha da fazla dedim ya. Bence hak ediyor değil mi arkadaşlar? Neyse, şu an hesaplaşmadayız. Ve ha, kazandık. İşte Surge'ün gücü adına. Surge oynaması aslında çok eğlenceli. Arkadaşlar, şu an hesaplaşmadayız ve sonuncu adam Hank. Hank, gel buraya. Gel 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 gel. İşte bu kadar basit. Yalnız biz adama tek mi attık? Yok Surge, ben senden bu kadar da beklemezdim. Ama arkadaşlar, bu benim sonuncu maçım olacak. O zaman sonuncu maça girelim. 5 kişi kala açacağım videoyu. Arkadaşlar, şu an 5 kişi kaldı. Ve Carl var burada. Ve Carl'ı da aldık. Mortis. Gel buraya. Gel Mortis. Ha. Şu an 3 kişi kaldı. Burada bir adam mı gördüm? Ha, yok. O zaman ve ha. Ve işte Surge'ün gücünü bil. Neyse. O zaman çıkışa basalım. Şu an yalnız 11 rütbede olduk. Çıkışa bastık. Ve 163 kupa geldi. Bir kademe daha atladık. Oğlum, bayağı bir şeyler yaptık lan. Bayağı bir iyiydik ve bayağı bir şeyler yaptık yani. Bayağı bir kupa kastık diyemedim. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay.